Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz fizik nasıl çalışılır? Birçoğunuzun şöyle şikayetleri olduğunu tahmin edebiliyorum. Dersi anladım ama soruları çözemiyorum. Bu olay dersi anlamamanızla alakalı değil. Yani tekrar tekrar aynı dersi, aynı videoyu izlemeniz veyahut da öğretmenden aynı konuyu tekrar ettirmenizle bu sorunu çözemezsiniz. Peki nasıl çözeceksiniz? Bunu da fizik nasıl çalışılır öğrenirseniz gayet rahat bir şekilde halledersiniz. Şimdi dersi dinlediniz veya işte sınıf ortamında veya işte YouTube'da videolardan vesaireden dersi dinlediniz ve öğretmenin anlattığı şeyleri anladınız. Çözülen örnekleri anladınız ve bunları tekrar çözerken de hiçbir sıkıntı yaşamadınız. Fakat daha sonraki süreçte işte evinize gittiniz veya zaten evdeydiniz, açtınız kitabı, sorularla baş başa kaldınız ve baş başa kaldığınızda bir karmaşa yaşıyorsunuz. Peki bu karmaşanın önüne nasıl geçeceksiniz? Öncelikle çok fazla kitaba ihtiyacınız yok. Yani fizikten işte 5-6 kitaptan aynı anda sorular çözmeye çalışmayın. Öncelikle bir tane kitabınız olsun. Bu da sık sorulan bir sorudur. Kitabı hangi kitabı alayım, hangi seriyi kullanayım vesaire. Gideceksiniz arkadaşlar kitapçıya. Bakacaksınız kitaplara. Hangisi sizin gözünüze güzel görünüyorsa onu alacaksınız. Bu konunun üzerinde çok fazla düşünmeye, tartışmaya gerek yok. O kitap iyidir, bu kitap kötüdür diye net bir ayrım yok. Her kitabın ufak tefek hataları var. Günümüzde birçok kitap zaten müfredata uygun çizgide ilerliyor. Çok nadiren dışına çıktığı sorular var. O yüzden seçin bir tanesini alın. Gözünüze hangisi güzel göründüyse, hangisi bütçenize uygunsa alın, onu kullanın. Peki nasıl kullanacaksınız? Şimdi bu kitapları arkadaşlar seçtiğiniz bir tane kitabı kullanırken açıp hemen en baştan bütün soruları çözmeye, konuyla alakalı soruları çözmeye çalışmayın. Onun yerine şunu yapacaksınız. Kendi beyninizin öğrenme basamaklarını anlayın. Bakın bizim beynimiz şöyle çalışır. Öğrendiğimiz bir bilgi vardır. Bu bilginin, burada bir bilgimiz var. Böyle X, Y, Z şeklinde bir bilgi var. Bu bilgiye benzer olanları önce çözmekte yol kat ederiz. Yani buna benzerlerini bulacaksınız. X, Y, Z benzerlerini bulacaksınız. Bunu çözeceksiniz önce. Biraz daha detaylandırayım bakın burayı.
Şimdi derslerimizde şöyle örnekler yaptık farz edelim ki. Bir tane eğik düzlem var. Böyle bir konu daha önce görmemiş olabilirsiniz. Şimdi hangi sınıfta bunu izlediğinizi bilmiyorum. Bir tane eğik düzlem var. Eğik düzlem üzerine de bir tane cisim koymuşuz. Şuradan da şöyle bir kuvvet uygulamışız. Misal. Böyle bir örnek çözmüşüz ve siz bu örneğin çözümünü güzel bir şekilde anladığınızı düşünüyorsunuz. O zaman yapmanız gereken şey kitaplarda şekil olarak buna benzer bir şeyler bulmaktır. Açtınız kitabı. Kitabınızı şöyle açtınız. Buralarda sorular var. Bu sorulardan buna benzerleri önce bir bulacaksınız. Ona benzerleri bulup çözeceksiniz. Konuda ilerlediniz mesela. Isı sıcaklıkla alakalı çalışıyorsunuz farz edelim ki. Isı sıcaklıkta işte biz şöyle bir şeyler gösteririz. Termometre, termometrenin üstündeki değerler. Deriz ki 20 santigrat derece işte Fahrenheit termometresinde kaça gelir? Mesela bunu çözdük. Siz de buradaki kullanılan bağıntıları anladığınızı düşünüyorsunuz. Önce buna benzer soruları bulacaksınız, çözeceksiniz. Bu bütün fizikte böyledir. Ne çalışıyorsanız, ne görüyorsanız. Mesela şimdi 11. sınıflar farz edelim ki hareket konusu görüyor. Hareket konusunda bir VT grafiği var. Bu VT grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verdi. Bu buradan işte bir soru sordu. Bir cisim vardı, gitti, nerede bulunur, başlangıçta buradaydı falan bir şeyler sordu size. VT grafiğini anladınız farz edelim ki. O zaman soru kitabını açacaksınız önünüze. Önce VT grafiği içeren soruları bir bulacaksınız. Önce onları çözeceksiniz. Yani önce taklit ederek öğreneceksiniz. Bakın bizim beynimiz taklit ederek öğrenmeye yatkın bir beyindir. Öğrenme aşamalarımızın ilki taklit etmektir. Bunun da çok güzel bir örneği vardır. Hepiniz Türkçeyi konuşabiliyor. Hepiniz bu dilde anlayabiliyorsunuz. Peki bu nasıl oldu? Siz bebekken çevrenizdeki insanlar size konuşmayı öğretmek için bu tümleç, bu yüklem, bu özne diye mi anlattılar? Hayır. Siz onun yerine ne yaptınız? Çevrenizdeki insanların ağız hareketlerini taklit ederek öğrendiniz konuşmayı. Biz beyin yapısı olarak taklit ederek öğreniriz. Bir şeyin mantığını çok sonradan anlarız. Önce taklit ederek bunları öğrenirsin. Ondan sonra daha karmaşık sorularla karşılaştığında, mesela işte iki tane cisim var, biri böyle gidiyor, bu sabit hızla gidiyor. Bu bir hızdan başladı, hızlanarak, hızını arttırarak gidiyor falan, bir yerde karşılaştılar. Arkadaki öndekini yakaladı, ne kadar yol aldı vesaire. Böyle sorularla karşılaştın. Taklit ede ede Henüz öğrenmediğin kısımla alakalı veya bir türlü çözemediğin kısımla alakalı soruları da çözmeye başlarsın. O yüzden önce kitabı karşına aldığında çözebileceğini düşündüğün sorularla başla. Bu ilki. Daha sonra ne yapacaksın? Onun üzerinde duralım. Çalışa çalışa bilgi haznenizi genişlettiniz. Tamam, bir tane kitaptaki işte soruların büyük bir kısmını çözebiliyor oldunuz. Fakat çözemediğiniz bazı sorular var. Bu çözemediğiniz soruları belirlediniz. Onları işaretlediniz. İşte şöyle kitabınızı açtınız. Orada dediniz ki ben işte şuradaki soruyu, şunu çözemedim, bunu çözemedim. Bunları işaretlediniz. Bunların bakın kitap alırken ona dikkat edin, onu söylemeyi unuttum. Kare kod çözümleri olsun muhakkak kitabın. Okutturun kare kod çözümünü. Karşınıza bir öğretmen çıkacak. Bunun çözümünü size anlatacak. Oradan bakarsınız. Ona rağmen anlamadınız, o da olabilir. Bunu gideceksiniz öğretmeninize, işte etüt uygulaması varsa okulunuzun, dershanenizin, kursunuzun nereye gidiyorsanız orada soracaksınız veya ders esnasında öğretmenin uygun bir anında soracaksınız, buna müsaade eden bir öğretmense. Bunun çözümünü size anlatacak. Siz de bunu o an için öğreneceksiniz. Ama büyük bir sıkıntımız var bizim. O da şu. O an için öğrenmek. Nedir o an için öğrenmek? Bakın arkadaşlar, yıllardan beri öğretmenlik yapan insanlar bunu, sizin takıldığınız soruyu sizin anlayacağınız şekilde anlatmayı bilirler. Muhakkak sizin anlayacağınız halde bunu anlatırlar ve siz o an için bunu öğrenmiş olursunuz. Fakat bunu sizin kendi bilgi haznenize alabilmeniz için yapmanız gereken şey bu çözümü tekrar evde sakin kafayla bir kere daha baştan sizin yapmanızdır. Bunu birkaç kere tekrar etmeniz gerekebilir bu basamağı. Ve bu basamağı tekrar ettikten sonra bu sorunun da çözümünü öğrendin ya. Tamam, konu bitti senin için. Yani böyle böyle bütün sorularını hallettin. Konu bitti. Peki daha sonra ne yapacaksınız? Yani bunu belli aralıklarla tekrar etmeniz lazım ki konu unutulmasın. Tekrar için yine bir tane kitaba ihtiyacınız olacak. İşte bu kitaptaki bütün soruları hallettiniz mesela. Elinizdeki başka bir kitap veyahut da gene gideceksiniz, bir kitap temin edeceksiniz kendinize. Biraz önce saydığımız koşulları sağlayan kitaplardan birini daha aldınız bu kitabı, getirdiniz eve. Şimdi ne yapacaksınız? Artık hani taklit etme aşamasını geçtik. Bütün soru çeşitlerini zaten hani 3 aşağı 5 yukarı görmüş olduğunuz ilk kitapta. Burada ne yapacağız? Onu anlatıyorum size.
Burada da şunu yapacaksınız. Aynı ilk kitaptaki gibi baştan sona o konuyu bütün testlerini çözmeniz yanlış olacaktır. Bakın öyle bir şey yapmayacaksınız. Konuyla alakalı farz edelim ki arkadaşlar bunlar şeyler olsun, testler olsun konuyla alakalı. Konuyla alakalı 3 tane test var elinizde. Siz bir konu çalıştınız, basınç konusunu çalıştınız mesela. Bu kitapta da basınçla alakalı 3 tane test var. Şimdi 3 testin 3'ünü de oturup bir solukta çözmeyeceksiniz. Onun yerine şunu yapacaksınız. Diyeceksiniz ki mesela 1, 3, 5 numaralı, 7, 9 numaralı tek sayıdaki soruları çözeceksiniz. Burada da aynı şekilde 1, 3, 5, 7, 9'u çözeceksiniz. Burada da aynı şekilde onu çözeceksiniz. Bu böyle bitmiş olacak. Peki geri kalan çiftleri ne yapacaksınız? Geri kalan çiftleri de bu konuyu bir kere daha tekrar etmeniz gerekecek ilerleyen süreçte. İster üniversite sınavına hazırlanıyor olun, isterseniz işte bulunduğunuz sınıfın konusuna çalışıyor olun. Yazılılar yaklaştıkça, deneme sınavları yaklaştıkça konuyu hatırlıyor muyum diye test etmeniz gerekecek değil mi? Oturacaksınız, bu sefer de çift sayıları çözeceksiniz. Bunu böyle böyle devam ettirebilirsiniz. Soru sayısı yeterli miktarda fazlaysa eğer şöyle de yapabilirsiniz. Mesela 1, 3, 5 şeklinde değil de 1'i, 4'ü, 7'yi çözersiniz. Bir sonrakinde 2'yi, 5'i çözersiniz. Bir sonrakinde 6'yı, 8'i çözersiniz. Öyle öyle devam edersiniz. Yani soruları bölümlere ayırarak tekrarlarınızı yapmış olursunuz. Bu tekrarları yaparken takıldığınız soruları da aynı şekilde önce karekoddan okutarak yapamadıklarınıza bakarsınız. Ondan sonra eğer hala anlamadığınız varsa öğretmenlerinize sorarsınız. Bunun çözümünü öğrendikten sonra da eve gidip sakin kafayla ya da nerede ders çalışıyorsanız kütüphane vesaire yurt odanızda nerede çalışıyorsanız sakin kafayla onun çözümünü bir kere daha siz yaparsınız. Gerekiyorsa bir kere daha, gerekiyorsa bir kere daha yaparsınız. Üniversite sınavında karşınıza bir sürü branştan bir sürü soru çıkacak. Üniversite sınavını zor yapan şey temelde budur. Çok branştan çok fazla sayıda soru olması ve bir sürü konudan sorumlu olmanızdır. Bakın şimdi üniversite sınavına hazırlanırken öğrendikleriniz burada olsun. Burada var olsun. İlk turda çözdükleriniz, hani taklit etme aşaması vesaire geçtiğiniz ilk turda çözdüğünüz sorular bunlar olsun. Buradaki sorular size tekrar sorulduğu zaman zaten yaparsınız.
Bir de öğretmene sorduğunuz sorular vardı ya, anlamayıp karekoddan baktığınız veya gidip öğretmene sorduğunuz veya iki basamağı birden hem karekoddan baktığınız hem öğretmene sorduğunuz sorular var. O sorulardan elinizde toplam 100 tane olduğunu düşünün. Ve siz o soruları eve gidince tekrar etmediniz, tekrar bakmadınız. Halbuki öğretmen anlatınca, karekoddan okutunca siz bu soruların çözümünü öğrenmiştiniz. Emin olun bu 100 tane soruyu bir sınav haline getirsek, size bir ay sonra, 2 ay sonra uygulasak, 100 tane yapamadığınız sorunun 100'ünü de size sorsak, en az 90'ını gene yapamazsınız. En az 90'ını yapamazsınız. Bu sayıyı nasıl artırırsınız biliyor musunuz? 10 tanesini yaptınız mesela 90'ını yapamıyorsunuz ya. Bu sayıyı işte o öğretmene sorduktan sonra tekrar evde kendiniz çözerseniz ancak o zaman yapabilirsiniz. Yoksa anlık olarak öğrendiğinizi düşündüğünüz o illüzyona lütfen kapılmayın. Bunlara dikkat ederseniz emin olun fizikte korkacak bir şey yok. Üniversite sınavına hazırlanan arkadaşlar için de şunu söylemek istiyorum. Bazen işte optik anlatırız, basınç anlatırız, kaldırma kuvveti anlatırız, ısı sıcaklık genleşme anlatırız. Yani 9. 10. sınıf konuları anlatırız 12. sınıfa giden öğrencilere veya mezun öğrencilere. Şunu söylerler, ben işte X konusunu mesela basınç konusunu hiç yapamıyordum. Gene yapamayacağını zanneder. Hayır, öyle bir şey yok. Bakın lise müfredatı, liseye giden öğrencilerin o yaş grubunun anlayabileceği kadar basit bir müfredat. Bunu unutmayın. Korkularınızı yenin, düzenli disiplinli çalışın, çalışma basamaklarını güzel bir şekilde uygulayın ve endişelenecek bir şey olmadığını görün. Videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, fiziğe karşı olan korkunuzu 0 ile 100 arasında bir ölçeklendirin bakalım. 0 hiç korkmuyorum demek, 100 de çok korkuyorum demek olsun. Ve bu arada bir puan verin. Onu da yoruma yazın, ben de bileyim izleyici kitlem fizikten korkuyor mu korkmuyor mu bir görmüş olayım. Hepinize sınavlarınızda ve çalışma hayatınızda bol şans, başarılar dilerim. Görüşmek üzere.